Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Aydınlar Koleji Türkçe Öğretmeni Hazal Güler. Bugün sizlerle yeni bir konuya başlayacağız çocuklar. Konumuz noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerinin içerisinde neler var çocuklar? Nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, ünlem işareti, üç nokta, kısa çizgi, soru işareti, yay ayraç, kesme işareti, tırnak işareti, eğik çizgi ve uzun çizgi olmak üzere çocuklar. Evet, noktayla başlayalım çocuklar. Nokta nerelerde kullanılır çocuklar nokta? Tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Yani ben bir cümleyi bitirdiğim zaman yanına ne, ne yapıyorum sonuna? Nokta koyuyorum. Her akşam erkenden uyurum. Cümlem tamamlandı. Yüklemim var. Yani yargım var. O zaman ben ne yapacağım çocuklar? Bu cümlenin sonuna hemen bir nokta koyuyorum. Çünkü cümlem tamamlandı. Nerelerde kullanılır başka? Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Yani inci ekinin yerine kullanılıyor çocuklar. Yarışmada beşinci, bakın şuraya nokta koyuyorum. İnci anlamında e, kullanmak için. Beşinci olmuş derken beşin yanına nokta koyuyorum. Saat ile dakikanın arasına konur. Dersimiz dokuz kırkta bitecek. Bakın nokta koydum. Çocuklar buraya dikkat edelim. Niye? Çünkü dijital saatlerde bakın nokta kullanmıyorlar. İki nokta kullanıyorlar. dokuz kırk bu şekilde. Evet çocuklar, dijital saatlerde bu şekilde olduğu için bunu doğru kabul edemeyiz. Bu yanlışlıktır çocuklar. Yazıda yazdığımız zaman iki nokta değil e, nokta kullanacağız diyoruz. Evet, bazı kısaltmaların sonuna konur. Bakın doktor derken D R kısaltma yaptım, nokta koyuyorum. Prof derken kısaltma yaptım, nokta koyuyorum. Mahalle derken mah şeklinde kısalttım ve kısaltmanın yanına nokta koyuyorum. Ee, kısaltma yaptığımı belirtmek için yanına nokta koyuyorum. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yıl gösteren sayıların arasına konur.
sıfır altı on iki iki bin on sekiz derken çocuklar bu bir tarihtir. Gün, ay ve yıl arasına ne koyuyorum? Nokta. on beş sıfır dokuz iki bin on derken on beş sıfır dokuz iki bin on aralarına nokta koyuyorum çocuklar. Matematikte çarpma işareti olarak kullanılır. Evet, çarpıyı kullanmıyoruz çocuklar. Çarpının yerine nokta kullanıyoruz. O da çarpı anlamına gelmiş oluyor. beş çarpı yedi derken bakın nokta koyduk. dört çarpı üç derken nokta koyduk. Genel ağ adreslerinde kullanılır çocuklar. Yani ne demek? Yani internet adreslerini yazarken de nokta koyuyoruz. Bakın H T T P iki nokta W W nokta aydınlar koleji nokta com derken yine nokta koymuş olduk diyoruz çocuklar. Evet, devam ediyor çocuklar. Geldik virgüle. Virgül çok önemli bir başlıktır çocuklar. Hemen buraya beş yıldız atıyoruz. Önemli bir başlık. Niye? Çünkü karşınıza en çok çıkan e, noktalama işareti virgüldür. Denemelerde olsun, sınavlarda olsun karşınıza en çok çıkacak olan başlık virgüldür diyoruz. Evet, virgül nerelerde kullanılır? Aynı tür ve görevdeki sözcüklerin arasına konur. Aynı tür ve görevdeki, bakın bardağı, sürahiyi, peçeteyi masaya koydu. Bakın bardağı virgül, sürahiyi virgül, peçeteyi masaya koydu derken bunlar aynı türdür, nesnelerdir. Aralarına virgül koyuyoruz. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. Ne demek sıralı cümle? Yani birden fazla yargısı olan, ard arda birden fazla cümle söylemişsek çocuklar aralarına virgül koyuyoruz. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Bakın birden fazla cümledir ve virgül koyuyoruz. Evet. Uzun cümlelerde yüklemden uzak kalmış özneden sonra kullanılır. Eğer öznem yüklemden uzak kalmışsa çocuklar hemen ne yapıyoruz? Özneyi belirtmek için özneden sonra bir virgül koyuyoruz. Yani işi yapanın, özne derken işi yapanın ardından hemen bir virgül kullanıyoruz. Zeynep bu sabah güne erken başladı. Bakın başlama işini yapan kimdir çocuklar? Zeynep. O zaman ben ne yapacağım? Zeynep'ten sonra virgül koyacağım. Çünkü ne yapmış çocuklar? Bakın e, yüklemden uzak düşmüş diyoruz.
Evet, cümle içinde ara söz ve ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılır. Yani çocuklar bir ifade kullandıktan sonra o ifadeyi tanımlayacak şekilde sözcükler kullanılmışsa bu bir ara sözdür. Ve ben bunu belirtmek için başına sonuna virgül koyacağım. Urfa, sevdiğim şehir. Bakın bir tanım yapmış gibi. Yani e, bir lakap gibi düşünün. Urfa, sevdiğim şehir, yazın sıcak oluyor. Urfa'dan sonra ne yapıyorum? Virgül koyuyorum çocuklar. Urfa, virgül, sevdiğim şehir. Bakın tekrar virgül koydum. Ya da arkadaşım, iki yıl, iki yıldır bizim eve gelmeyen, yarın gelecek derken bakın arkadaşımı ne yapmış? Bir nevi tanıtmış oldu. Yine virgül kullanırım. Kabul, red ve onay bildiren ifadelerden sonra kullanılır. Hayır, söylediklerin doğru değil. Bakın red dedik, kabul, red ifadelerinden sonra, hayırdan sonra ne kullanıyoruz çocuklar? Virgül kullanıyoruz. Ya da şöyle diyorum, evet söylediklerin doğrudur. Evetten sonra hemen bir virgül kullanıyoruz. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Evet, anlam karışıklığını önlemek için kullanıyoruz. Bakın diyor ki o kitabı okudu. Çocuklar sıfatları görmüştük, hatırlıyorsunuz. Şimdi ne yapıyorduk? E, isimden önce işte bu, şu, o isimden önce geldiği zaman ne oluyordu? Sıfat oluyordu. Bakın burada da diyor ki o kitabı okudu. Eğer ben o'dan sonra virgül kullanmazsam sanki o kitap olmuş oluyor. Halbuki ben ne demek istiyorum? O kişi kitabı okudu. O yüzden anlam karışıklığı olmasın diye ben o'dan sonra ne kullanacağım çocuklar? Virgül kullanacağım. Ya da diyor ki genç doktora seslendi. Şimdi burada genç olan doktor mudur yoksa genç olan biri doktora mı seslenmiş? İşte bu anlam karışıklığını gidermek için virgül kullanıyorum. Virgül her şeye kadirdir çocuklar. Bakın gördünüz. Genç, genç biri anlamında doktora seslendi derken anlam karışıklığı giderilmiş oldu. Evet, hitaplardan sonra kullanılır. Sevgili arkadaşlar derken bakın hitap ve virgül kullanıyorum. Sevgili arkadaşlar, değerli konuklar. Hemen virgül. Sayın veliler. Sevgili öğrenciler, bakın bunlar hepsi birer hitaptır ve hitaplardan sonra ne kullanılır çocuklar? Tabii ki virgül kullanılır. Dikkat edin, hitaplar büyük harfle yazılıyor. Tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerden sonra kullanılır. Yani başkasından aktardığımız cümleyi kullandığımız zaman eğer ki tırnak işareti kullanmamışsak çocuklar belirtmek için virgül kullanıyoruz. Keşke buraya gelmeseydim.
Dedi derken bakın başkasının söylediği cümleyi ben kullandım ve e, tırnak işareti içerisine almadım. O yüzden de ne yapıyoruz? Hemen bir virgül kullanıyoruz diyoruz çocuklar. Devam edelim çocuklar. Uyarı, önemli bir uyarıdır bu çocuklar. Virgül şuralarda kullanılmaz. Evet, virgülün kullanılmadığı, sanki kullanılması gerekiyormuş gibi görünen ama normalde kullanılmaması gereken yerler. Bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Bakın çocuklar, bağlaç aslında virgül gibi düşünün, virgül gibi. Seni aramış. O yüzden de bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Seni aramış fakat bulamamış. Bakın burada bağlaç aslında virgül görevi görüyor. O yüzden de burada veya şurada, yani bağlaçtan önce veya sonra virgül kullanmıyoruz. Evi temizledi ve kapıyı kapattı. Bakın V kullandık, bağlaçtır. O yüzden de kesinlikle virgül kullanmıyoruz. Evet, virgül kullanılmayan başka bir yer neresi çocuklar? Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. İşlemiştik bunları zaten, bağlaçları hem hem, ya ya, olsun olsun, ne ne gibi bağlaçlar. Tekrarlı bağlaçlardı çocuklar. Bu bağlaçlardan önce ve sonra virgül kullanılmaz. Hem konuşuyor hem gülüyor. Bakın böyle söyleyince hem konuşuyor. Burada bir durunca sanki virgül kullanmak lazım. Kullanmıyoruz çocuklar çünkü zaten burada bir bağlaç var. Evet, ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Bakın dediğimiz zaman duruyoruz, bir nefes alıyoruz. Ee, sanki virgül kullanmamız gerekiyor ama kullanmıyoruz çünkü bağlaç var diyoruz. Evet, mı mi soru ekinden sonra virgül kullanılmaz. Mı mi soru edatında işlemiştik çocuklar. Yine bundan sonra virgül kullanılmaz. Bir işi kafa koy, kafaya koydu mu mutlaka yapar. Bakın koydu mu deyince vurguluyoruz. Sanki durup virgül koymamız gerekiyor ama kullanmıyoruz. Çünkü burada zaten bir e, mı mi edatı vardır, kullanmıyoruz diyoruz. Şart eki yani S S ekinden sonra virgül kullanılmaz. Erken uyanırsa ders çalışır derken çocuklar yine yine S S bağlı e, özür diliyorum S S şart eki var. Şart ekinden sonra da yine ne kullanılmaz çocuklar? Virgül kullanılmaz. Bunlara dikkat edin çocuklar. Virgülün kullanılmadığı yeri yerleri iyice öğrenmek lazım diyoruz. Devam ediyoruz çocuklar. Geldik virgüle benzeyen ama virgülden daha güçlü olan e, süper güç noktalı virgüle. Şimdi nerede kullanılır? Cümle içinde virgülle ayrılmış, dikkat, virgülle ayrılmış tür ve grupları ayırmak için kullanılır. Bakın virgül kullanılmış ama virgül yetersiz kalıyor, güçsüz kalıyor. O yüzden de virgülün güçsüz kaldığı yerlerde çocuklar noktalı virgül kullanıyoruz.
Annem pazardan elma, armut, çilek, domates, salatalık aldı. Şimdi çocuklar elma, armut, çilek. Bakın bunların arasına virgül koyduk. Domates, salatalık, bunların arasına virgül koyduk. Ama bakın şuraya ne koymak lazım? Noktalı virgül. Niye? Çünkü çocuklar elma, armut, çilek birer meyvedir. Domates, salatalık birer sebzedir. Eğer ben buraya da yani meyve ile sebzenin arasına virgül koyarsam sanki hepsi aynı türmüş gibi olur. İşte ayırmak için, karışmaması için araya bir noktalı virgül koyuyorum. Çünkü virgül güçsüz kaldı. Devam ediyoruz çocuklar. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanıldı. Evet, sıralı cümle söylemiştik daha önce, ard arda kullanılan cümleler. Ee, bunların arasına çocuklar yine ne koyacağız? Sıralı cümleler, birden fazla sıralı cümle vardır çocuklar. Ee, karışmaması için araya noktalı virgül koyuyoruz. Bakın, kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam buraya da virgül koyarım. Olmaz çocuklar. Çünkü niye? Buraya da virgül koyarsam sanki bu özelliklerin hepsi kelle ilgili olur. Kel ölür, sırma saçlı olur. Bakın dikkat. Farklı bir şeyden bahsediyor. Kör ölür, badem gözlü olur. İşte bakın şurada kelden, şurada kör, körden bahsettiği için ne yapıyoruz? Araya e, noktalı virgül koyuyoruz. Ya da at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Bakın şu kısım atla ilgili çocuklar, şu kısım yiğitle ilgili. Evet, yiğitle atın karışmaması için araya noktalı virgül koyuyoruz. Devam ediyoruz. Virgül bulunan cümlelerde özneyi ayırmak için kullanılır. Evet, virgül kullanılmış ancak virgül güçsüz kalmış. Hemen ne yapacağız? Bir özneyi belirtmek için, yani işi yapanı belirtmek için e, ne koyacağız çocuklar? Noktalı virgül diyoruz. Esat, Ali, Burak, Deniz ve Ahmet'ten çalışkandır. Şimdi çocuklar, çalışkan olan kimdir? Çalışkan olan Esat'tır. Bizim Esat'tan sonra virgül, Esat'tan sonra virgül koyduğum takdirde kimin kimden çalışkan olduğu belli olmaz. Çünkü hepsi ard arda sıralanmış. O yüzden ne yapıyoruz çocuklar? Esat'ı belirtmek için Esat'tan sonra hemen ne yapıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz. Evet, devam ediyoruz çocuklar. Geldik diğer bir başlığımıza. Diğer başlığımız nedir çocuklar? İki nokta. Evet, kendisinden sonra örnek verilecek veya açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Başarını